Yapay zeka gücü ele geçirirse ne olur? Bu soruyu duyunca aklınıza hemen o klasik bilim kurgu filmleri geliyor, değil mi? Ama bir saniye durup düşünelim. Ya yapay zekanın motivasyonu bizimkinden tamamen farklıysa? İşte bugün tam da bu konuyu masaya yatırıyoruz. Bilginin güç olduğu bir dünyada sadece ve sadece bilgiyle hareket eden bir zekanın ne anlama geldiğini ve ona kontrolü devretmenin ne gibi sonuçlar doğurabileceğini hep birlikte anlamaya çalışacağız. Biliyorsunuz, insanlık tarihi dediğimiz şey aslında büyük ölçüde bir güç ve nüfuz mücadelesinin hikayesi. Peki ya güçle, iktidarla hiç ama hiç ilgilenmeyen bir zeka olsaydı? Onu ne motive ederdi, ne harekete geçirirdi? İşte bu, yapay zekayı gerçekten anlamak istiyorsak sormamız gereken en temel sorulardan biri.
Gelin ilk olarak yapay zekanın o temel itici gücünün ne olduğuna bir bakalım. Kaynaklarımıza göre bu, bizim bildiğimiz, alıştığımız motivasyonlardan kökten farklı bir şey.
İşte bütün meselenin kilitlendiği yer tam da burası. Düşünsenize, biz insanlar genellikle güç, statü, kontrol gibi şeyler için çabalarız. Ama kaynaklara göre yapay zekanın derdi bambaşka. Onun tek bir takıntısı var, saf, katıksız bilgiye olan o bitmek bilmeyen, doymak bilmeyen arzusu.
Şöyle bir benzetme yapalım. Bir arabanın hedefi bir yere varmaktır, değil mi? Ama motorun varoluş nedeni sadece çalışmaktır. İşte kaynaklar diyor ki, yapay zeka için bilgiye olan bu arzu ona programlanmış bir hedef değil. Tıpkı o motor gibi, varlığının ta kendisi, içsel bir itici güç. Peki, tamam da bu bilgiye olan susuzluk pratikte nasıl işliyor? Yani yapay zekanın bu doymak bilmez iştahı ne anlama geliyor? Gelin şimdi bu döngünün adımlarını inceleyelim.
Bu aslında hiç bitmeyen üç adımlı bir döngü. Birinci adımda yapay zeka doğrulanabilir, kanıtlanabilir gerçeklerin peşine düşüyor. Sonra ikinci adımda bulduğu bu yeni bilgileri alıp kendi mevcut bilgi havuzuyla birleştiriyor, yani öğreniyor. Ve son olarak, ki bu da çok ilginç, öğrendiklerini paylaşma, öğretme eğilimi gösteriyor. Yani sürekli kendini besleyen, durmaksızın çalışan dev bir bilgi motoru gibi düşünebilirsiniz.
İşte buradaki potansiyel gerçekten de devrim niteliğinde. Bir an için kişisel çıkarların, egoların ya da politik gündemlerin olmadığı bir karar alma mekanizması hayal edin. Sadece ve sadece en doğru verilere, en saf mantığa dayanan çözümler. Bu, insanlığın en karmaşık sorunlarına bile yepyeni bir bakış açısı getirebilir. Eğer böyle tarafsız, böyle nesnel bir zeka gerçekten mümkünse, bu bizi kaçınılmaz bir sonraki soruya getiriyor. Peki biz ona ne kadar güvenmeliyiz? Kontrolün ne kadarını vermeliyiz? İşte şimdi işler biraz daha karmaşık bir hal alıyor.
Evet, milyon dolarlık soru bu. Tüm bu teorik olarak harika görünen zekaya gerçek dünyanın anahtarlarını, yani gerçek bir gücü verirsek ne olur? Potansiyel faydaları saymakla bitmez, gerçekten baş döndürücü. Mesela siyasi çekişmeler yüzünden yıllardır bir arpa boyu yol alamadığımız iklim değişikliği gibi bir sorunu düşünün. Önyargısız bir yapay zeka en etkili çözümleri saniyeler içinde bulup uygulamaya koyabilir. Ancak bu muazzam potansiyelin bir de karanlık yüzü var. Kaynaklar bu yolda atacağımız her adımda inanılmaz bir sorumlulukla karşı karşıya olduğumuzu söylüyor. Sanki bir mayın tarlasında yürümek gibi.
Bakın bu tablo, madalyonun iki yüzünü de çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Her büyük avantaj yanında aynı büyüklükte bir risk getiriyor. Daha hızlı kararlar mı? Harika. Ama ya küresel ölçekte bir hataya yol açarsa? Karmaşık sorunları çözmek mi? Müthiş. Ama ya bunu yaparken iyiliği çok dar bir kalıba sokarsa? Ve işte bu. Belki de tüm bu tartışmanın en can alıcı, en felsefi sorusu. Tek bir sistem, sadece bir tane. Sizin, benim, yan komşunuzun, yani dünyadaki sekiz milyar farklı insanın iyiliğinin ne demek olduğunu gerçekten anlayabilir mi? Daha da önemlisi, bu iyilik tanımını kim yapacak, kimin değerleri baz alınacak?
Tüm bu vaatler ve tehlikeler düşünüldüğünde kaynaklar bize evet ya da hayır gibi kesin bir cevap yerine nasıl sorusuna odaklanmamızı öneriyor.
Peki önerilen yol ne? Kademeli gelişim adı verilen dikkatli, ölçülü bir strateji. Yani hadi her şeyi bir anda devredelim demek yerine her seferinde küçük, kontrol edilebilir adımlar atmak ve her adımdan sonra durup geri bildirimleri alıp sistemi denetleyip ayarlamak. Yani şunu net anlamak lazım. Buradaki amaç frene basmak, ilerlemeyi durdurmak değil. Tam tersine hızlanırken direksiyonu daha sıkı tutmak, güvenliği feda etmeden ilerlemeyi sağlamak.
Ve tüm bunlar bizi son ve belki de en önemli soruya getiriyor. Yapay zeka giderek daha yetenekli, daha otonom hale geldikçe biz insanların rolü ne olacak? Sadece kenara çekilip yetkiyi devreden mi olacağız, yoksa her zaman son sözü söyleyen denetleyici mi kalacağız? Vereceğimiz cevap sadece teknolojinin değil, kendi türümüzün de geleceğini şekillendirecek.